Herkese merhaba. Ee, bugün belimizle alakalı oturan, masa başında çalışan ya da arabada uzun süre yolculuk eden, yine oturma pozisyonunda bir sebeple e, çok fazla oturup disklerinde problem olan ve siyatik sorunu yaşayan kişiler için e, çok aslında basic, e, kolay ama hayat kurtarıcı bu disklerimiz için neler yapabiliriz? E, çok basit şeyler söyleyeceğim. Eğer e, sandalyede oturuyorsunuz, hiç bu aletlere falan bakmayın. Yani bunların olması gerekmiyor. Sandalyenizde oturuyorsunuz ve beliniz bu şekildeyse arkaya bir tane havlu koyup şöyle bilgisayar başında, laptopunuzun, bilgisayarınızın başında yine çalışmaya devam edebilirsiniz. Sadece bir havluyu katlayıp rulo yapıp bel boşluğunuza koymanız yeterli. Yani şu pozisyon, disklerin arkaya gittiği pozisyon bize sıkıntı çıkartıyor. Siyatikte ve disklerde problemi çıkartan bu pozisyon. Onun için mesela bir saat çalıştınız, arada kalkıp sadece ve sadece şöyle itiyor olmanız, kasıkları öne doğru itiyor olmanız e, rahatlatacaktır. Veya kalkıp ayağa bu bu hareketi yapma, bu pozisyona gelme ihtiyacı duyabilirsiniz. Bu içgüdüsel olarak çok normal bir şey. O anda vücut aslında doğru şeyi yapıyor. Peki e, biz e, bu durum için daha kronik rahatsızlıkları olan kişiler için neler yapabiliriz? Hemen çok basit, hepinizin yapabileceği şeyleri göstereceğim. Dört ayak diyorum ben. doksan derecelik açıda bir tilt yapıyoruz. Kuyruk sokumunu içeri alıyoruz. Ve sonra göğsü yukarı doğru itip çeneyi yukarı doğru basıyorum. Hafif burada dirseklerini kır, iyice omurların esnesin. Tekrar bunu yapıyorum. Ve tekrar basıyorum aşağıya doğru. Tekrar iyice anlamanız için yapıyorum. Bir tilt ve tekrar basıyorum. Tamam, bunu on kere tekrar edin. Daha sonra yüzü koyun yatıyoruz bu şekilde. Ee, dirseklerimiz burada. Burada duruyoruz. Eğer şiddetli bir ağrı varsa, ağrı hissediyorsak aşağıya inelim. Dirseklerimizi biraz daha açıp geriye çekip aşağıya inelim ve nefes alıyoruz. Verirken göğsümü ve çenemi yukarı doğru itiyorum. Tavana doğru itiyorum.
Nefes alıyorum ve itiyorum. Ha yok, e, dayanabilir. Burada iyi pozisyondaysam eğer dirseklerimi göğsümün önüne doğru omuz altında tutuyorum ve nefes alıyorum. Burada düz duruyorum, yani başımı sokmuyorum ya da yukarı kaldırmıyorum. Sırtım düz. Nefes alıyoruz. Verirken göğüs yukarı ve çeneyi tavana doğru uzatıyoruz. Tekrar göğsümü ve çenemi tavana. Tekrar itiyoruz. Evet. Daha sonrasında bunları yaptıktan sonra e, sırtınızda çok çabuk gerçekten inanılmaz iyileşmeler, rahatlamalar, ağrılarınızda farklılaşmalar hissedeceksiniz. Ellerimizi buraya alıyoruz. Daha sonra kobra pozisyonu dediğimiz, yogada yapılan kobra pozisyonu dediğimiz şey e, disklerimize çok iyi gelecek. Nefes alıyoruz. Bu kulak hizasında ellerimiz ve verirken yükseliyoruz. Burada bunu yapmamaya gayret edin. Omuzda ve boyunda bir e, güç, tansiyon olmasın. Onları aşağıya itiyoruz ve geri geliyoruz. Nefes al ve bunu yapıyoruz. Daha sonrasında burada uzanıyorum. Çocuk pozisyonu dediğimiz çocuk pozisyonuna geliyoruz. Burada omurları uzatmayı düşün. Alnını, kaşının tam bu kısmının değdiğini düşün. Çünkü tepeyi değdirirsen sırtın ve omurların uzamıyor. Tam kaşın bu kısmını değdir ve uzat. İyice omurları uzat. Evet. Bunlarla gerçekten bu yaptığınız egzersizle gerçekten çok çok farklı hissedeceksiniz. Sadece düzenli olarak yapıyor olmanız çok önemli. Ee, şaka değil. Ee, bir anda o siyatik ve disklerdeki sorun gidecek. Kendinizi harika hissedeceksiniz. Sandalyede oturuyorsunuz. Yine masa başında çalışıyoruz. Aynı şey burada. Öne doğru bir, ya arkaya bir tilt, arkaya pelvis gitti. Şimdi öne doğru bir tilt. Beni yandan görebiliyorsunuz değil mi? Ve arkaya Öne tilt yapıyorum kalçamla. Arkaya bütün omurlar yay gibi açıldı. Ve şimdi tam tersi, ters ediyoruz. Esnedi. Tekrar içeriye aldım. Sandalyede otururken bunu yapıyor olmanız ve lütfen unutmayın, baş sizin omurganızın devamı. Yani başımızı şöyle atıp enseyi sıkıştırmıyorum. Onun için sürekli şu terimi kullanıyorum. Çenenizi yukarı doğru uzatın. Çeneni yukarı doğru uzattığında hem göğsünü, bütün omurlarını öne itmiş oluyorsun, hem de ense omurlarını sıkıştırmamış oluyorsun. Çenen yukarı doğru ve özellikle bayanlar için gıdınızda ciddi bir çalışma oluyor. Tabii biz bunu e, omurlar için yapıyoruz fakat aynı zamanda diğer taraflarımızda da olumlu bir çalışma oluyor. Bir yeri yaparken diğer tarafı bu şekilde buradaki ense omurlarını asla sıkıştırmayalım. Buradayız ve kambur oluyoruz. İt ve çek. Arkaya doğru açıldığını, yay gibi olduğunu hisset ve hop, serbest. Bunu da yapabilirsiniz. Bunları yaptığınız takdirde siyatik sorununuzun kalmadığını, postürünüzde problem yaşamadığınızı, ağrılarınızın gittiğini, daha konforlu yaşayabildiğinizi ve omurga sistemimiz bizim için çok çok önemli. Benim daha önceki videolarımı seyreden, dinleyen arkadaşlar bunu bilirler. Sinirler oradan geçtiği için beyin nöronlarına orada bir temas var. Dolayısıyla omurganın sağlıklı oluyor olması hepimiz adına hem e, hayatımızı idame ettirirken, bu bedenin içinde yaşarken evet çok kıymetli ama aynı zamanda e, düşüncelerimiz ve e, duygusal anlamda neler yaşıyoruz bunun için de çok önemli. Çünkü sinirlerin ulaştığı yerler omurga sistemimizin içerisinden geçiyor ve e, bedenimizle iletişim kuruyoruz bu sayede be- beyinle. Dolayısıyla buradan giden sinirlerin doğru yerlere bası yapıyor olması çok çok önemli. Omurga sağlığımız o yüzden sadece ortopedik anlamda değil, evet bizi zindan edebilir hayatı ortopedik anlamda da ama aynı zamanda ruhsal olarak mutluluk anlamında da çok çok kıymetli. Kendinize iyi bakın, e, dikkat edin. E, zorlu süreçlerden geçerken e, lütfen Biraz katkıda bulunalım. Hem birbirimize hem kendimize. Sadece e, olumsuza odaklanarak kendimizi aşağı çekeceğimize olumsuzun farkında olmak, yok saymak değil. Ben böyle her şey çok güzel, e, pıtırcık anlamında hiçbir zaman e, konuşmuyorum. Gayet e, gerçekçi olarak bakıyorum olaylara. Ama biz e, olumlu neler yapabiliyoruz? Biz olumlu neler yapabiliyoruz? İnsanlar sadece son dönemde olumsuz şeye odaklandılar ve hepimizin hayatında olumsuz. Olumsuzlar var, kabul ediyoruz. Hatta kendi dünyamızda da bir sürü olumsuz şeyle baş edemiyoruz veya devam ediyor. Ama biz neyi seçiyoruz? Olumluyu seçiyoruz. Olumlu neye katkıda bulunabiliriz? Bize olumlu ne katkıda bulunabilir? Lütfen buna dikkat edelim. Hepiniz sevgiyle, merhametle, şefkatle, iyilikle, güzellikle, sağlıklı, barış içinde yaşayacağımız bir dünyada kalalım. Hoşça kalın.